Arkadaşlar merhaba, Kripto Emre'ye hepiniz hoş geldiniz. Şimdi vakit bulmuşken size bir güncelleme videosu çekeyim dedim. Çünkü gördüğünüz gibi piyasalar bu ara yemyeşil, Bitcoin tekrar yükseliyor, altcoin'ler yeşermeye başladı. Bunun da çok spesifik bir sebebi var. Bildiğiniz gibi Amerika'da geçtiğimiz günlerde Biden hükümeti 1.9 trilyon dolarlık bir teşvik paketine onay aldı. Şimdi Amerikalılara 1400'er dolarlık çek veriyorlar. 100 milyarlarca dolarlık, hatta 100 milyarlarca dolarlık işte devlet ödemeleriyle ekonomiyi canlı tutmak için harcama yapacaklar. Bunun etkisiyle tabii oralar yeşerdi. Dün Amerikan Merkez Bankası Fed'in de bir toplantısı vardı. Şimdi toplantıdan öyle kararlar çıktı ki, öyle bilgiler geldi ki aslında Amerikan vatandaşlarına yapılan kıyağın aynısını Amerika tüm dünyaya yapmış oldu. Bugünkü videoda bunlardan konuşuyor olacağız. İşte ne karar çıktı, bunun ne gibi etkileri olabilir piyasalara, nelere dikkat etmeliyiz, yani hani bu olumlu hava nereye kadar devam edebilir, nerede önü kesilecek, bitecek, nasıl anlarız, bunlardan bahsediyor olacağız. Onun dışında takip ettiğimiz bir sürü altcoin var biliyorsunuz. Bir altcoin sepeti yaptık son birkaç ayda. Onlardaki gelişme olan coinlerden bahsediyor olacağım. Bir de beni Twitter'dan takip edenler dün okumuşlardır. Avalanche, Avax'la ilgili skandal bir olay oldu. Onunla ilgili de düşüncelerimi paylaşacağım. Şimdi sıcağı sıcağına şu Avalanche, AVAX konusuyla başlayayım. Bu Avalanche'ın yetkilileri, Avalanche'dan işte para kazanan insanlar, avukatları, pazarlamanın başı falan beni hedef göstermeye başladılar Twitter'dan. Neymiş efendim? Hakkımda hukuki işlem başlatacaklarmış, suç duyurusunda bulunmuşlarmış. Sebep de işte projeyle ilgili haksız rekabet ilkesiyle şey ediyormuşum, içerik üretiyormuşum, ondan sonra iftirada bulunuyormuşum falan filan. Şimdi olayı anlatayım size. Biliyorsunuz AVAX'ta çok sert bir fiyat yükselişi oldu Ocak-Şubat aylarında. Bunun da öncesinde Ocağın ilk haftasıydı yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi Google'dan siz de aratıp AVAX ve TCMB yazın, zaten 50 tane haber çıkıyor. Böyle emlak sitesine kadar her yerde haber yaptırmışlar. İşte Avalanche projesi Merkez Bankası tarafından değerlendiriliyor. Naci Ağbal yönetim bizzat bu projeyi inceliyor. İşte Merkez Bankası'nın CBDC, Merkez Bankası Coin projesinde Avalanche kullanılacak falan diye bir sürü haber çıktı. Şimdi ben de sektörün içinde olduğum için bir de yani iyi kötü educated guess, yani hani böyle bildiklerimle tahminde bulunabildiğim için ben bu haberlerden huylandım. Çünkü dünyadaki gelişmelere bakıyorsun. Mesela Çin biliyorsunuz dünyanın ilk CBDC'sini hayata geçirdi. Pek çok Avrupa ülkesi uğraşıyor. Buralarda merkez bankaları merkezi birer otorite oldukları için kendi teknolojilerini geliştirme taraftarılar. Orada bilmedikleri etmedikleri yabancı projeler üstünde coin, CBDC geliştirmiyorlar. Keza Çin'in CBDC'si de tamamen kendi blok zinciri üzerinde kendi yazılımlarıyla geliştirilmiş bir proje. Türkiye'de de keza böyle olacağını düşünüyorum. Çünkü biliyorsunuz ben Ankara'dayım. Zaten buradaki mercilerle sürekli gidiyorum, geliyorum, görüşüyorum.
Bir de biliyorsunuz ülkemizde son 10 senedir bir millileşme, özellikle yazılım alanında millileşme çalışmaları var. İşte biliyorsunuz devlet dairelerinde, askeri kurumlarda işletim sistemi olarak Pardos kullanılıyor. Ondan sonra Milgem projesi var. Yani hani mümkün mertebe yurt dışına olan bağlılığı azaltmaya çalışıyorlar. Hem lisans ödemeleri ucuzlasın hem de işte milli sırlarımız, datamız yabancıların eline geçmesin. Şimdi CBDC gibi Merkez Bankası bir ülkenin para birimi gibi önemli kritik bir projede de aynı düsturu şey edeceklerdir, koruyacaktır devlet. Burada da kendi milli, kendi yazılımını yazacaktır. Öyle Amerika'dan çıkma, sırf başında Türk bir adam var diye bir projeyle şey etmeyecektir diye düşünüyordum. Öyle olunca tabii araştırmaya başladım. Şimdi bununla ilgili net bilgiyi nereden alırsın? Merkez Bankası'ndan alırsın. Orada bir vatandaş olarak bilgi edinme hakkımı kullanarak yasadaki Merkez Bankası'na bir dilekçe de yazdım. Dedim ki bakın böyle böyle sizin adınız kullanarak haber yapıyorlar. Bunun fiyata da yansıması var. Bu aslında bir manipülasyondur. Hani aslı astarı var mı? Bu adamlarla konuşuyor musunuz? Konuşmuyor musunuz? Ondan sonra böyle bir şey yazdım. Dilekçe yazdım. Ondan sonra birkaç hafta sonra da içinde de cevabı geldi. Hatta dün elime ulaştı. Merkez Bankası çok net bir şekilde biz bu adamlarla hiçbir şekilde, yani bırak resmiyi gayri resmi olarak bile hiçbir şekilde konuşmuyoruz dediler. Bunlar kamuoyunu yanıltıcı haberlerdir dediler. Yazının tamamını görmek istiyorsanız Twitter'da paylaşmıştım. Şimdi ekrana da koyacağım. Peki yani mesela bu haberler gerçekten yapıldı mı diye soracak olursanız bakın mesela size güncel bir video kaydıyla örneğini göstereyim.
Bu sistem var ve bu Avalanche, Avalanche.
Adı ne bir daha söyler misiniz?
Hani İngilizce Türkçesi çığ.
Avalanche. Çığ, avalanche. Hı.
Avalanche ve şu anda Emin Gün Sirer Hoca ve onun uluslararası bir ekibi var. Orada hoca olduğu için bütün öğrencileri onun kriptoloji ve blockchain'ler üzerine çalışıyorlar. Hatta bir öğrencisinin bir yaz ödevi olarak yaptığı bir çalışma şu anda Facebook'un kripto parasının altyapısını oluşturuyor. Böyle bir hocamız bu. Türkiye'ye de çok yakın bakıyor. Şu anda Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası kendi kripto parasını yapmak için bu sistem sahibi olan işte bu hocamızla görüşmeler yapıyor.
Şu anda böyle bir görüşme var.
Var var, evet.
Şimdi burada AVAX'ı savunanlar geldi. İşte ne proje kendi ağzıyla bunu hiçbir zaman söylemedi. Hatta üstüne yalanladı dediler. Ondan sonra hadi gelin bir video daha göstereyim. Projenin sahibi, kurucusu bakın ne demiş Bloomberg TV'de.
Konuştuk. Kanada, İngiltere, Amerika, Japonya oldu bunlar. Şeyde, TCMB ile Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası ile de resmi değilse bile şey olarak hani resmi olmadan oradaki arkadaşlar yoluyla ön görüşmelere başladık yavaş yavaş.
Şimdi gördüğünüz gibi tablo ortada. Bunun üstüne de biliyorsunuz bir Avalanche'da, AVAX'ta bir teknik hata olmuştu geçtiğimiz aylarda. Adamların network'ü bildiğiniz sıfır işleme, sıfır transaction'a düştü. 30 saat boyunca offline kaldı. Ondan sonra dediler ki işte zincirler arası cross chain bilmem nesinde hata varmış. Onu düzelttik, şudur budur. Ondan sonra öyle bir hata yaşadılar. O haberler ortaya çıkınca işte AVAX'ın network'ü çökünce de Coin'in fiyatının düşeceğini tahmin ettiğim için, çünkü borsada coin'i tutanlar satmaya başlamıştı. İşte cüzdanlara erişim, blok zincir tekrar ayağa kalktığı zaman millet geri kalanını da satacaktır diye. Hani bu düşebilir demiştim Twitter'dan. Şimdi gelmişler benimle uğraşıyorlar. İşte vay efendim şey, ondan sonra sen projeyle ilgili kötü konuşuyorsun, sen şey ediyorsun, şudur budur ondan sonra. Şimdi arkadaşlar bakın, Merkez Bankası olayında da, bu network olayında da ben sadece olanları paylaşıyorum. Burada hiçbir asılsız iftira, suçlama, ondan sonra haksız hiçbir şey yok. Ben elimde kapı gibi devletten gelmiş belgelerle, olan bitenle olanları anlatıyorum. Ama karşı taraf beni böyle aleni, aslı astarı olmayan şeylerle suçlayıp kendini savunmaya çalışıyor. Bir de böyle zeytinyağı gibi suyun üstüne çıkmaya çalışıyorlar. Akılları sıra beni mahkemeyle bilmem neyle tehdit ederek. Hani ben de sanki dünkü çocuğum da böyle şeylerden korkacağım. Çünkü şaka maka 12 senedir falan dijital medyada bir nebze gazetecilik yapıyorum. İlk defa başıma gelmiyor böyle şeyler. Kanunun neyin nasıl işlediğini biliyorum. Ondan sonra o yüzden şey, hani korkmuyorum böyle şeylerden. Siz de olayı bilin istedim. Sonuçta hani bir fenomen olarak aslında piyasanın nabzını tutan, kripto para ekosisteminde adı geçen bir adam olmuş olarak hani bu benim görevimdir, böyle öğrendiğim şeyleri sizlerle paylaşmak. Mesela benzer bir şeyi Paribu'da da paylaşmıştım. Yani şey, hani devlet daha henüz bir regülasyon kanun getirmemiş olsa bile hani bu tip şeyleri denetliyor yani elinden geldiğince. Mesela Paribucular da bir ara çıkmışlardı. Ya işte biz kendi bankamatik kartımızı yapacağız kriptoya dayalı diye duyurdular televizyon kanallarında. Hop diye Merkez Bankası'ndan bunları sonra savunma şeyi talebi geldi. Öyle olunca devleti karşılarına almak için geri adım attılar falan. Yani şimdi ben bunları kimseyi kötülemek için anlatmıyorum ya da şey etmek için, hedef göstermek için anlatmıyorum. Bu tarafsız gazeteciliktir, ifade özgürlüğüdür. Bu bilgilerle ne yapacağınıza karar vermesi gereken insanlar da sizlersiniz. Ha, projeyi seviyor musunuz? Hayırlı olsun, alın, istediğiniz kadar alın. Kar mı ettiniz? Hayırlı olsun. İnşallah daha çok para kazanırsınız. Ama yani bir adamı gerçekleri söylüyor diye böyle zan altında bırakmak, bir projenin böyle çok kötü bir PR yönetimiyle benim üstüme çullanması falan. Bunlar huylandırıcı, buruna kötü koku getiren şeyler. Ben de o yüzden böyle projelerden uzak durulması gerektiğini düşünüyorum. Şimdi on binlerce coin var yani hani bir sürü fırsat var piyasada. Birazdan konuşacağımız gibi zaten iyi günler kapımızda, yükselişler her türlü devam edecek. O yüzden yani hakikaten teknolojisiyle, yaptıkları şeylerle, akıp kokmayan işlerle yükselen coinlere yatırım yapmak benim şeyimdir, tarzımdır. Böyle işte olumsuz konuşanı, ondan sonra muhalefet yapanı, gerçekleri ortaya dökeni susturmaya çalışmak, bastırmaya çalışmak, işte kendi kitlelerindeki trolleri üstüme salmak falan. Bunlar çirkin hareketler. Yani bu şekilde prim yapmaya çalışan coinlerden ben uzak durmayı tercih ediyorum. Ama dediğim gibi bu bilgilerle ne yapacağınıza siz karar vereceksiniz. Takdir sizin.
Şimdi gelelim piyasalara. Dün Fed ne dedi? Fed biz dedi politika faizimizi yükseltmeyeceğiz dedi. Sıfırda tutmaya 0.25 pardon %0.25'i tutmaya devam edeceğiz dedi. Ama bunu şeye rağmen dedi. Şimdi Amerika'da bir enflasyon yaratılmaya çalışılıyor. Hani bizim ülkede herkes enflasyonu düşürmeye çalışıyor ama gelişmiş olan ülkelerde de enflasyon yaratamıyorlar. Ekonomiyi büyütmek için, işte piyasanın canlanması için enflasyon lazım. Orada %2'lik bir enflasyon hedefi vardı. Merkez Bankası'nın, Amerika Merkez Bankası'nın, Fed'in. Şimdi yeni gelen veriler ışığında bu sene 2021'de Amerika'daki enflasyonun %2'nin üstünde olacağı ortaya çıktı. %2.4'lerde gerçekleşeceği ortaya çıktı. Şimdi enflasyon yükseldiği zaman politika faizlerinin de yükselmesi lazım ki net, reel bir getirisi olsun değil mi? Yaptığınız yatırımın, vadeli paranızın. İşte Türkiye'de enflasyon %15 ise faiz %18 değil mi? Bir %3 getirin var. Amerika'da da aynı şey işliyor, sistem mantık işliyor. O yüzden Fed'in faiz arttırması bekleniyordu. Fed yok biz bu enflasyondan korkmuyoruz, bu istediğimiz bir şey. Bu koronanın etkileri geçene kadar da faiz arttırmayacağız dedi. O zaman ne olmuş oldu? Doların değeri düşmüş oldu. Çünkü işte enflasyon yükseliyor ama Fed paranın değerini sabit tutmak için hiçbir hamle yapmayacağını söyledi. Doları daha da değersizleştireceğini açıklamış oldu. Tabi bununla beraber de dolar endeksi böyle bir anda düştü. Yani bu trend daha da devam edecektir. Çünkü koronavirüsün etkileri daha hala devam ediyor tüm dünyada. İşte aşılama olumlu haberdi. Risk iştahını biraz törpülemişti ama şimdi mesela AstraZeneca'nın aşısında olumsuz şeyler çıkmaya başladı. Aşılamaları durdurdular o firmanın aşısında. Yani benzer şeyler olabilir. Daha hala bu pandemi illetinden dünyaca kurtulmuş değiliz. Fed de ben sonsuz desteğe devam edeceğim, para basmaya devam edeceğimi alenen söylemiş oldu. Bu da bizimki gibi kripto paralar gibi riskli piyasalara yeşil ışık yakmış oldu. İşte Amerika'daki teknoloji hisseleri, Bitcoin, kripto para piyasaları, Asya borsaları, gelişmekte olan ülkelerin borsaları, Türkiye, BIST falan. Bunların hepsi de para girişi devam edecek. Bununla beraber kıymetli metaller de artacaktır artık diye düşünüyorum. Çünkü altın şaka maka 2012'deki seviyesine geri döndü. Yani bu kadar para basılıyor. Altın gibi 12 trilyon dolarlık bir piyasa hala yeşermedi. 2000 dolarlara gelmişti, oradan geri düştü. Oralara da biraz para akışı olacaktır diye düşünüyorum. Peki bu olumlu hava ne kadar sürecek? Şimdi olağanüstü günlerde yaşadığımız için bu pandemi yüzünden tam net olarak neyin ne gün olacağını kestirmek gerçekten güç. Ama bakabileceğiniz iki tane indikatör var. Hani böyle altcoin'lere teknik analiz falan yapıyorsunuz ya. İki tane veriye de teknik analiz yapmanızı rica edeceğim. Birincisi dolar endeksi DXY, DXY. Bunu TradingView'dan açın. Her zaman açık pencereleriniz içinde bulunsun. Dolar endeksi düşüşe devam ediyor mu? Dolar endeksi yönünü yukarı çeviriyor mu? Buna dikkat ediyor olun. Dolar endeksi düşüyorsa, düşmeye devam edecekse bu bizimki gibi riskli piyasaların yeşillenmeye devam edeceğinin sinyalidir. Dolar endeksi yönünü yukarı çevirecek olursa işte bizde geçen haftalarda olduğu gibi satışlar başlıyor, kırmızı kan gölleri başlıyor. O yüzden ona bir bakar olun.
Onun dışında piyasadaki volatiliteyi de tahmin etmek için bence S&P 500'deki volatiliteye, yani VIX indeksine, VIX de bakmak lazım. S&P 500 çalkalandığı zaman bütün dünya çalkalanıyor. Çünkü işte Amerika dünyanın en büyük ekonomisi. O yüzden VIX endeksine de TradingView'dan bakıp orada da volatilite yükseliyor mu, piyasanın belirsizliği artıyor mu, yoksa volatilite düşüyor mu diye bakın. Şu an ikisi de bizim için olumlu gösteriyor. Dolar endeksi düşüşte. Umuyorum ki 90'ın da altına inecektir. Onunla beraber bizim buralar bayağı yeşillenir. VIX de zaten düşüş trendi içerisinde. Volatilite de azalıyor. Belirsizlik yok. Para bolluğu var. O yüzden bizim piyasalar şimdilik iyi gidecek gibi görünüyor. Şimdi gelelim takip ettiğimiz altcoin'lere. NEM'le başlayalım ki aslında bir önceki videoda da bahsetmiştim. NEM'de biliyorsunuz airdrop tarihinden sonra çok fena bir düşüş oldu. Ama bu beklenen bir şeydi. Adamların yetkilileri bile çıkıp benim kanaldaki röportajlarda bunun böyle olacağını anlattılar. Ona rağmen bir sürü zirveden giren insan ağladı, zırladı falan. Ama şimdi dediğimiz çıkmış oldu. NEM değeri düşmüş olsa bile airdrop'tan faydalananlara Symbol, yani NEM 2.0 airdrop'la ne kadar NEM'leri varsa o kadar hediye edildi. İşte hangi borsadan aldılarsa ya da hangi cüzdandan tuttularsa onların şartlarına göre zamanla şu önümüzdeki birkaç gün içerisinde herkes symbol'larını, XYM'lerini almış olacaklar. XYM'de tahtaları açılmaya başladı büyük borsalarda. Gate.io'da mesela dün tahtası açıldı. İlk günden %750 falan yaptı. Şu an 45 centlerdeydi yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi elinde 1000 tane XEM var diyelim. 80 centten aldın. Bugün 38 cent mi? Sana bir tane 1000 tane de symbol hediye edecekler. O da ne kadar? 48 cent mi? Topla ikisini. Sen şimdi kârda mısın değil misin? Yani en azından koyduğun paranın hepsini fazlasıyla çıkarmış oldun. O yüzden hani böyle ağlanacak, bağıracak, çağıracak bir şey yok. Hani bu piyasaların şeyi böyle riskli. Bu kadar böyle oynaklığa kalbiniz dayanmıyorsa zaten burada hiç işiniz olmamalı. O yüzden artık bu da son şeyim, NEM ve Symbol Airdrop'la ilgili içeriğim. Bundan sonra artık bu tantanayı kapatalım lütfen. Gelelim diğer altcoin'lere. Radix biliyorsunuz benim Layer 1 yeni takip etmeye başladığım bir proje. Onlar da aslında şu anda Ethereum ERC20 token olarak daha emekleme aşamasında oldukları için yeni yeni yapılanıyorlardı. Ama Nisan sonunda betanetleri yayına giriyormuş. Onun haberini paylaştılar. Betanet demek de işte sistemi test edecekler. Konsensüs mekanizmalarını, kendi teknolojilerini canlı olarak denetecekler insanlara. Stres testler yapılacak falan. Sonra bunlar başarılı olursa mainnet'e geçilecek. Hakikaten proje kendi zinciri üstünde çalışmaya başlayacak. Bu da Radix için olumlu bir haber. Radix'te de Nisan sonuna doğru hareketlenme olacaktır diye düşünüyorum. Tixl'da haberler var. Tixl'da biliyorsunuz Almanya'dan sevdiğimiz bir altcoin. Tixl'da da onlar da Binance Smart Chain modasına uymuşlar. PancakeSwap'a listelendiler. PancakeSwap'ta bir de şimdi Syrup, şurup pool'larında ve şeyde işte yield farming, likidite havuzlarında tixl'larınızı şey ederek, oralara lock ederek ekstra faiz kazanabileceksiniz. Böyle bir getirisi de olacak. Bu da tabii fiyata olumlu yansıyacak bir gelişme. Onun dışında DAO Maker fiyatında çok bir hareket yok ama DAO Maker firma olarak, proje olarak çok iyi gidiyor. Biliyorsunuz bir sürü başarılı SHO yaptılar. İşte Strong Holder Offering diyorlar ama özünde aslında ICO bunlar. Elinde DAO bulunduran insanlar en az 500 DAO idi yanlış hatırlamıyorsam. Direkt DAOmaker.com üzerinden bu yayınlanacak yeni tokenlara talepte bulunabiliyorlar. Tıpkı halka arz edilen hisse gibi bu talepte bulunup o şeyden, coin'den, giriş fiyatından, yatırımcılara en son verilecek giriş fiyatından alıp sonra borsada tahtası açılınca inanılmaz kar ederek satabiliyorlar. Şimdi ICO'lar biliyorsunuz çok riskli şeyler, ne derler, yatırımlar çok yüksek risk, çok yüksek getiri. Çünkü ortada fol yok, yumurta yokken yatırım yapıyorsun. Ama demin bahsettiğimiz gibi riskli piyasalarda şu an risk iştahı açık olduğu için, Fed'den para akışı devam ettiği için şu para bolluğu ortamında ICO'lar denenebilir. Ne bileyim, onun dışında benim çok tasvip etmediğim sokak dedikodusuyla alınıp satılan coinler, onlara bile girilebilir. Bu ara mesela Casper diye bir şey çok dillendiriliyor. Scam midir, değil midir, iyi midir, kötü müdür hiç araştırmadım. Çünkü benim kulağıma bir şey sokak dedikodusu olarak geliyorsa o beni rahatsız ediyor. Ben öyle şeylere girmeyi sevmiyorum. Ama o da işte şu gerçeği değiştirmiyor. Şu boğa piyasasındayız, para bolluğu var, herkes bir şeyler almaya çalışıyor. Böyle bir ortamda da Casper çok dillendiriliyorsa kesin prim yapar. Yani bu kadar insan işin içindeyse bu kadar insanın cüzdanından oraya para akacak demektir. Beni eski kız arkadaşlarım arayıp Casper alsak mı falan demeye başladıysa orada bir şey hareket olacaktır diye yorumlayabiliriz. Ama bu projeyi tasvip edip etmediğim anlamına gelmiyor. Sakın tavsiye olarak almayın. Bir de son olarak ICO demişken daha önce kanalımda sponsorlu olarak Student Coin diye bir şey ve şey etmiştim, getirin adını tanıtmıştım. İçime de sinmemişti. Bakın mesela bu da güzel bir örnektir benim kanalın içerikleri için. Bir reklam yapıldığı zaman sponsorlu olduğunu, reklam olduğunu hep söylerim. Üstüne de kötüyse kötü derim. Yani hani reklam olduğu için övmem size hiçbir şeyi. Student Coin'i de öyle beğenmemiştim. Ama bakın o beğenmediğim coin bile 50 bin kullanıcıya ulaşmış. 7 milyon dolardan fazla şey toplamış, fon toplamış. Yani bu yeşil boğa piyasasında her şey yaldır yaldır gidiyor. O yüzden risk iştahı dünyanın açılmışken sizin de risk iştahınız hesaplı şekilde bir miktar arttırılabilir. Bakın sakın sakın bütün paranızla bu piyasalara girmeyin. Ama hani alokasyonunuzu arttırabilirsiniz. Yani mal varlığınızın %5'iyle giriyorsanız kriptolara şu günlerde %7'lere %10'lara çıkarabilirsiniz. İşler iyi gidecek gibi görünüyor. Tabii yine her sabah, akşam, öğlen VIX'e ve işte dolar endeksine DXY'ya bakar olarak işte piyasaların nabzını ölçüp ona göre hareket etmenizi öneririm. Onun dışında başka anlatmayı unuttuğum altcoin olmuş olabilir. Şimdi videoyu kısa kesmek için burada kapatacağım.
Bu videoyu beğenerek bana destek olursanız çok sevinirim. Varsa bir sorunuz ya da atladığım bir şey yorumlarda lütfen sorun. Onun dışında beni Twitter'dan, Telegram'dan takip ettiğinize emin olun. Onların linki de aşağıda. Hani oralardan bu atladığım coinlerle ilgili güncellemeleri paylaşmaya devam edeceğim. Ben burada tarafsız, içime geldiği gibi ondan sonra bildiğimi okumaya devam edeceğim. Sizin destekleriniz olduğu sürece de sizi en doğru, en sağlıklı bilgiyle beslemeye devam edeceğim. O yüzden destekleriniz için tekrar çok çok teşekkür ediyorum. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere.